Herkese merhaba, ben Onur Yucelis. Bugün Akbük'te, Akbük sahil sitelerinde denize şöyle gördüğünüz gibi yürüme mesafesinde takribi 300 metre mesafede 2+1 köşe konumda eşyalı güzel bir evimizin tanıtımına geldik. Fiyatımız 6 milyon 100 bin Türk lirasından pazarlıklı. İyi bir konumdayız ve iyi bir lokasyondayız. 8 dönüm arsa içerisinde toplamda 36 adet burada bitişik nizam evimiz bulunmakta. Aidatımız 1250 TL. Bunun içerisinde iki tane görevlimiz mevcut. Bahçıvanımız ve güvenliğimizden sorumlu bir abimiz var. Hemen şöyle gördüğünüz gibi Saplıada karşımızda güzel bir deniz manzarasına hakim olabileceğiniz, masrafı olmayan, bahsettiğim gibi 2+1 teraslı açık salon mutfağa sahip, orta katta iki odası güzel de bir manzarası bulunan ve dediğim gibi konumu itibariyle gerçekten iyi bir lokasyonda evimiz. Şöyle güzel bahçe alanlarımız mevcut. Dediğim gibi masrafımız da bulunmamakta. Ön tarafımızda bir tane arsa parselimiz var. Onu da birazdan size izah edeceğim. Şimdi evimize giriş kapımız hemen bu kısımda. Masraf dediğim gibi bulunmamakta. Yani şöyle yaya yollarına kadar mal sahibimiz yeni yapmış. Ön tarafta ve arka tarafta kullanabileceğimiz iki tane bahçe alanımız mevcut. Dileride isterseniz siz de böyle yeşil çimçit bitkisi veyahut da limon çamlarıyla şuraya ektiğiniz zaman evinize güzel bir perde yapmış olabilirsiniz. Buradan bile güzel bir deniz manzarasına hakim olacaksınız. Altımızda kurumsal marketler mevcut. Buranın denizi zaten kumluk plaj. Hemen dediğim gibi Saplıada dibimizde. Akbük'e arabanızla takribi burada 5 dakika mesafede, Didim'e de 15 dakika gibi mesafedeyiz. Kat mülkiyetimiz kurulmuş, iskanımız alınmış. Herhangi bir sıkıntı bulunmamakta ve oturmuş bir sitedeyiz. Yani yaz kış oturuma da müsait. Şöyle hemen bahçe kullanım alanlarını gösterelim Yakup. Arka tarafa doğru devam ettiğimiz zaman şurada gene güzel kullanabileceğimiz bir bahçe alanımız var. Nar ağaçlarımızı dikmişler, yeni dünya ağaçlarımızı dikmişler. Begonvillerimiz var, sardunyalarımız, Japon güllerimiz. Gördüğünüz gibi şurada bir balkon ve barbekü alanımız da mevcut. Arsamızın metrajı burada 200 metre. Evin kullanım alanı takribi 80 metrekare, terası saymazsak. Net kullanım alanımız burada 80 metre. Balkon ve terasları da sayarsak şayet metrajımız yükseliyor. Balkondan bile şöyle gördüğünüz gibi güzel bir deniz manzarasına burada hakim olacaksınız. Pergolelere baktığımız zaman alt kısımları PVC malzemeyle, hemen bu kısımlarda gördüğünüz gibi profil malzemeyle yapılmış. Dış cephemiz ince sıva, üstüne bir boya atılmış. Hani sade gereksinim ne biz gördük burada? Belki dış cephe veyahut da içerisine bir boya yapabilirsiniz. Veranda alanlarımız gayet geniş. Komşularımız burada yaz kış oturan misafirlerimiz hemen her videoda size bahsettiğimiz gibi cam balkonla burayı kapatıyor. Kendine daha kullanışlı bir hal teşkil ettiriyor evine. Arka tarafa kadar devam etmekte dedik. Şu gördüğünüz depo alanına kadar bize ait. Yani depo yan komşunun, bizim oradaki sınırımız şuradaki taşlarla belirlenmiş. İki tarafımızda güzel bir bahçe kullanım alanımız var. Hem ön taraftan hem arka taraftan evinize girebilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi zaten garaj kapısı burada. Aracınızı istediğiniz yere park edebilirsiniz. Artı bir de bu sitenin hemen kendine ait sahilde siteye şahsınıza nazır bir plajınız bulunmakta. Yazın şemsiyeleri ve şezlongları hemen oraya sitede görevlileri bırakıyor. Siz de orayı kullanabiliyorsunuz. İçeri devam edelim. Fiyatımız 6 milyon 100, aidatımız 1250 TL dedik. İçeri girerken şöyle sineklik kapımız gördüğünüz gibi ferforje bir çelik kapımız var. Gel bakalım abim.
İçeri girdik şöyle. Şimdi binamızın yaşı 14. Zamanda kooperatif evlerini biliyorsunuz. Yani biz size Akbük'te de kooperatif evleri tanıtıyoruz. Hani bunun projesi bizim diğer size Akbük'te tanıttığımız bazı projelere nazaran biraz ufak ama gayet de kullanışlı. Hemen gördüğünüz gibi salon alanımız burası. Salona yakışır bir şekilde şöyle gördüğünüz gibi uzunlamasına L1 koltuk takımımız dönülmüş. Hemen bu kısımdan balkona açılabilen bir sürgülü camımız, işte eski tip burada pancurumuz, sinekliklerimiz artı üstüne de ferforjemiz mevcut. Mal sahibi sağ olsun evi kale gibi yapmış değil mi? Aç aç bitmiyor. L şeklinde burada bir mermer tezgah alanımız. Bütün eşyalar gördüğünüz gibi hepsi yerli yerinde kalacak. Bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, buzdolabı, arkamda hemen davlumbazımız, fırınımız onlar da mevcut. Şurada güzel bir kiler alanımız var. Dolap alanını şöyle gördüğünüz gibi bol tutmuşlar. Hani sizler için, annelerimiz, ablalarımız için evimiz gayet kullanışlı. Hemen şurada da ışık alabilmesi için bir cam detayımız da mevcut. Alan alt kısımdaki alan metrajı takribi burada 25-30 metrekare tekabül etmekte. Bazı site sakinleri burada dediğim gibi balkon alanını içeri alıyor. Evi daha çok genişletiyor. Hemen yukarı çıkış merdiven alanımız burası. Kapımızın arkasında bir vestiyer alanımız mevcut. Burada hemen gördüğünüz gibi bir banyo tuvalet alanımız var. Onları da yeni değiştirmişler. Şurada bir duş alanımız var. Hani burası kullanılır mı? O artık size kalmış. Veya bunu değiştirebilirsiniz. Lavabo takımımız burada ama dediğim gibi yeni yapmışlar. Kapılarımız Amerikan kapı. Onların şöyle baktığımızda herhangi bir boya eksiği de bulunmamakta. Yukarı doğru devam edelim. Ha şöyle izah edeyim. Mal sahibi sadece kişisel eşyalarını alacak. Herhalde şu pirinç malzemeleri alır götürür değil mi? Almazsa Yakup işleriz artık. <laughs> Yukarı doğru çıktığımız zaman merdivenlerimiz gayet geniş. Şurada hemen korkuluklarımız da ferforje olarak yapılmış. İlk odamız burası. Deniz manzarası burada mevcut. Şu kısımdan arada bir kısımdan tabii siz göremiyorsunuz. Geldiğiniz zaman göreceksiniz net bir şekilde. Örnek teşkil amaçlı iki tane iki kişilik yatağımız, iki kapaklı dolabımız burada mevcut. Odanın takribi kullanım alanı da burası da 12 metrekare tekabül etmekte. Tavan yüksekliğimiz güzel. Hemen bu katta bulunan ikinci yatak odamıza geçiş yapalım. Gördüğünüz gibi bu odamız da aynı şekilde bir manzaraya sahip. İki kişilik yatak, dört kapaklı dolap. Balkon alanına çıkalım. Balkon alanına çıktığımız zaman evimizdeki köşe cephe, fiyatımız 6 milyon 100 bin. Saplıada manzaralı denize burada yürüme mesafesinde, yani aşağı yukarı 2-3 dakika içerisinde burada denize yürüyebileceksiniz. Hemen önümüzde bir arsa var dedik. Bu villamızın bitişi. Ha ne zaman yaparlar ederler onu tabii ki de biz bilemeyiz. Sadece site içerisinde birkaç tane naat tamam veya işte ufak böyle yapılmamış arsa bulunmakta. Şu an arsaları burada istenilen fiyatlar sadece site içerisinde 3,5 ila 4 milyon bandında. Hani şöyle bir evi de inşaat yapmaya kalksak şimdi ben size bir inşaat maliyeti söyleyeceğim. İşte o fiyatları olur mu diyeceksiniz ama tabii araştırmak lazım. Maliyetler yükseliyor. 3 ila 4 milyon bandında da belki aşabilir. O da sizin kullanacağınız malzemeye göre tabii ki de. Yani buraya bir ev yapılabilir ama tabii ne zaman yapılacak onu biz bilmiyoruz. Yapıldığı takdirde zaten sizin gene şu ön kısmınızda bulunan manzaranız gene burada kesilmeyecek ki zaten terasta çok güzel bir manzaramız da mevcut.
Bu kısmı da şöyle gördüğünüz gibi kapatanlar var. Mesela alt komşumuz hemen alt kısmı komple kapatmış pancurlarla alanını daha da bir geniş tutmuş. Üst katı kapatıp oda halinde yapanlar da var. Şimdi onları yukarı çıkınca onları da size izah edeceğim. 2+1 köşe konumda 8 dönüm arsa içerisinde fiyatı 6 milyon 100, aidatı 1250 TL, 2 tane görevlisi bulunmakta. Artı kendine ait bir sahili mevcut. Genel banyo tuvalet kullanım alanımız. Hemen buranın da seramikleri yeni değişmiş. Burada en değişme gerek ne var? İşte banyo takımı, klozet, belki bunları değiştirebiliriz. Geniş bir duşakabinimiz burada. Hemen akabinde gene gördüğünüz gibi örnek teşkil amaçlı. Yani bunları kesin bir elden geçirirsiniz ama seramikler gayet yerli yerinde. Kapının arkasına bakalım. Burada herhangi bir şey yok. Yukarıda güneş enerjimiz de mevcut dedik. Bu katta iki oda, iki banyo, tek banyo, bir tane de balkonumuz bulunmakta. Yukarı doğru devam edelim. Merdiven basamakları yüksekmiş. Yukarı doğru çıkıyoruz. Güzel bir terasımız var yukarıda. Artı burada kullanabileceğimiz bir dolap alanı. Hemen buraya baktığımız zaman da burada da kullanabileceğimiz bir dolap alanımız mevcut. Teras alanına geldiğimizde çok güzel bir burada deniz manzarasına hakim olacaksınız. Hava da ne güzel püfür püfür esiyor burada. Gördüğünüz gibi burası yazın da esiyor. Güzel bir Saplıada manzarası. Zaten deniz muazzam güzellikte önünüzde. Bizim evimiz hemen köşe konumda. İki taraftan da evimize girebiliriz. Hem artı ön kısımdan hem artı bu kısımdan direkt evinize geçiş yapabilirsiniz. Etrafımızda eski yapılaşmış olan sitelerimiz mevcut. Yeni yapılan villalarımız mevcut. Yani şöyle gördüğünüz gibi ne kadar güzel bir villa yapmış abim, kendisine güle güle otursun ve arkada villa yapımları devam etmekte. Bir yere kadar burada imar alanımız var. Şuradan sonra zaten imar yok. 6 milyon 100 bin Türk lirasından güzel bir pazarlı, eşyalı, denize yürüme mesafesinde, site içerisinde, oturmuş bir site içerisindeyiz. Lokasyon itibariyle iyi bir bölgedeyiz. Denize yakın bir konumda, her yere yürüme mesafesinde, ev köşe konumda. Fiyatı artık hani şöyle 2+1 daire parasına eşdeğer bir şekilde oldu dedik. Güzel bir ev. Umarım biz de size güzel bir şekilde arz edebilmişizdir. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yüceliş. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni dinleyip bana değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.